Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balon deneyi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün patlamayan balon deneyi yapacağız. Şimdi Melis'in elinde bildiğimiz normal balondan var, şişirdik. Şimdi
Üstüne para bandı yapıştırdık.
evet, keşke bunu söylemeseydin, arkadaşlara sürpriz olacaktı patlamayan balon deneyinde. Ama hadi söyledim. Bakalım patlayacak mı? Biz de bunu internette gördük. Bakalım doğru muymuş? Şimdi gördüğünüz gibi toplu iğne.
Sarı mı? Mavi.
Mavi bir toplu iğne Melis'e veriyorum.
Bakın.
Melis yavaşça batırıyor.
Neresi?
Evet.
Korkuyorum.
Ben de. <laughs> Evet, batıramadık arkadaşlar.
<laughs>
Dı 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 dı.
Hadi.
Dı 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 dı.
Dıdın, dım. <laughs> İstersen ben batırayım önce. Ama yavaşça batıracaksın.
Ya.
İstersen sen tut balonu.
Anne sen.
Tamam, balonu sen tut. Ben bir tane iğneyi...
Kamerayı ben tutayım.
Yok, kameraya gerek yok. Ben böyle çekebiliyorum. Bakın arkadaşlar. Şu an 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi patlamadı.
Ben de yapacağım.
İğne dır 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 içine girdi bakın.
Aa!
Evet. Bırak öyle çıkartma, yoksa oradan hava alır.
Ben de yapacağım.
Tamam.
Wow, bir tane daha.
Hadi bir tane daha yapalım. Gördüğünüz gibi balonunuz patlamıyor.
Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Bence de çok iyi.
Bir de
Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorduk. Böylelikle video çekmiş olduk.
çok iyi.
Bu deneyi evinizde de yapabilirsiniz. Normal halı bandını balonun üzerine yapıştırıyorsunuz. Sonra üzerine iğne batırıyorsunuz. İstediğiniz kadar deneyin.
Ben de yapacağım.
Bantın üstüne yapıştırdığınız sürece balonunuz patlamaz.
Ben de deneyeyim ya.
Hadi gel sen de dene.
Bir saniye.
Geç karşıya.
Bir saniye. Ben buradayım.
Tamam, sen buradan yap.
Ama toplulardan al.
Toplu iğnelerden alın.
Ama ben korkuyorum ya.
Niye korkuyorsun ki? En fazla patlar yani.
Ben
<laughs> Evet, patlıyor mu?
şuraya yapayım mı çıkıntılı yer?
Yap yap, bir şey olmaz. Şimdi ablan yapsın bir tane.
Bak tam şuraya yap. Benimkinin yanı. Bir şey olmayacak.
Evet.
Aa!
Gördüğün gibi patlamadı.
Dur ya, çok güzel.
Dur dur. <laughs> Değil mi?
Ben de.
Evet. Arkadaşlar denemesini ister misin Melis?
Ya bu topsuz. Ya topluymuş.
Hakimlerim.
Arkadaşlar bunu yapsınlar mı? Çok eğlenceli mi?
Evet, çok eğlenceli.
O zaman arkadaşlara kocaman bir öpücük ver. Ve ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.
Hadi bir tane de son kez yap. Aa, bu sefer patladı çünkü artık o kadar çok hava. Yavaş, eline iğne batacak, iğne batacak eline. Evet, bu iğneleri çıkart.
<laughs> Adam oldu.
İğne batacak eline. Dur bir dakika. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar iplik gibi oldu.
Gördüğünüz gibi evet, söndü balonumuz. Görüşmek üzere. Bay bay.